Gaziantep'in Şahinbey ilçesinde yarım asırdır mesleğini büyük bir tutkuyla sürdüren anahtar ustası Ali Yetkin, kendi imkanıyla kurduğu iş yerinde yıllardır hem anahtarcılık hem de çilingirlik yapıyor. Kilitli kalan ev, iş yeri ve araba kapılarını açmanın yanı sıra kilitlenen para kasalarını da kendi kurduğu sistemle açan Ali Yetkin Usta, antik anahtarlardan teknolojik yeni nesil anahtarlara her türlü kilit ve anahtarın ince işlerini yapıyor. Çalışma azmi ve el becerisiyle herkesin takdirini alan Ali Yetkin Usta tüm işlerini büyük bir incelik ve ustalık içerisinde yapıyor.
Ben çok başarılı bir öğrenciydim. Okuyamadığım için, babamız olmadığı için bizi kalktı sanata verdiler. Sanata da başladık. 14 yaşında ben kalf oldum. Kalfalık dönemlerimiz, ondan sonra askere gitti geldi, ustalık dönemlerimiz başladı. Ve ben bir kendimi nasıl geliştiririm diye her gün gece gündüz çalıştım. Kendimi geliştirdim. Makinalaşamadım. Niye? İmkansızlardan dolayı makinalaşamadım. Ben de ne yaptım? Kendi imkanlarım dahilinde her gün yeni bir şey geliştirdim. Şu anda da Türkiye'de açılmayacak kilitler imal ettik. Bunun da örnekleri de var. Adana'ya sattık, burada kasacılara sattık. Dışarılara gitti. Açılmayan kilitleri imal ettim. Hemen hep el emeği göz nuru. Ben bir türlü makinelaşamadım yani. Hani rahmetli Menderes'in bir lafı vardı, teknolojileşmenin yolu paradan geçer diye. İmkanlarımız olmadığı için biz büyüyemedik. Yani küçük atölyemde hala kendimi, ama işin güzel tarafı şu, ben işimi çok seviyorum, işime aşığım. Bak 62 yaşındayım, hala kendimi geliştirmek için çabalıyorum. Geliştirmek de zorundayım çünkü gündemi takip etmek zorundayım. Ben kasa açarım, diğer kişilerin farkım şu. Kasa geliştiricisi yağ yapamaz, yani ev anahtarları yapamaz. Ev anahtarısı da kasa yapamaz. Bende bunlar hepsi mevcut. Oto açarım, kasa açarım, ev açarım, şifre değiştiririm, elektronik şifre açarım, manuel şifre açarım, Amerikan şifresi açarım. Benim için kilitli olan hiçbir şey yok. Bu konuda çok iddialıyım. Yani geçmişin de deneyimlerim de var yani. Ama ben işimi çok seviyorum. İşin en güzel tarafı zaten bu.